<tık girip anything> <meldzień> <laughs> hey, gönder gönder gelsin hey, düşman gönder gelsin hey, gönder gönder gelsin hey, düşman gönder gelsin rush düşman of bizi gören hep diyor hasta Tipim arabesk ama içi rasta Biraz eminem biraz hasta. Adımızı bile bilmiyor hasta Ama sakın marıma basma Boş yapıp kafamızı kasma Dert bütün asma Takıyoruz düşmanlara tasma Bakın ortama lev alıyor Kimisi yüz onu arıyor Hamis zaduketi çakıyor Düşmanına ders veriyor Gönder, gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Gönder, gönder, gelsin. Düşman, gönder, gelsin. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest. Tatlı seder adamı bolerik Bolerik Bizde rapin her türlüsü genetik ay, ay, ay. Genetik Duyar kasarama işi politik Şşş Durum biraz kritik Politik, Tepetik Sen it, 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 it. Bana bir be. Ben Bana tek Suları yenik sen ay, Benedik ay. Gece gündüz durmadan bu deli biledik Bak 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 konuşuyor hala Vah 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 göremiyor valla Sar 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 rapimizi başa as, as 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 bayrakları durma Bayrakları durma Bayrakları durma bayrakları durma Bayrakları durma Gönder gönder gelsin Düşman gönder gelsin Gönder gönder gelsin Düşman gönder gelsin Rest rest düşmanıma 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 Rest rest düşmanıma